Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Bakan hadlerini bildirmiş. Baba motor yok. İzmir'deki orman yangını üzerinden bir fırtınadır koparılıyor. Türk Hava Kurumu'nun yetkilileri piyasada yok. Ne yönetim kurulu başkanı, ne genel müdür, ortada tek bir yetkilinin yaptığı açıklama yok. Ama Türk Hava Kurumu üzerinden algı oluşturmaya çalışan Orman Bakanlığı'na çakan çakana. Sözcü başlattı. Cumhuriyet sürdürüyor. Uçaklar hazır vaziyette hangarda bekliyor, çağıran yok, orman yanıyor diyorlar. Sanki orman yangını gibi hepimizi üzen bir konuda çağrı yapılması gerekiyormuş gibi. Biraz araştırıyoruz, nelerle nelerle karşılaşıyoruz. Meğerse T H K bu işi topladığı zekatlarla değil, ki zekatın bu müesseseye verilemeyeceğini defalarca yazdık. Diyanet İşleri Başkanlığı da bunu hatırlattı ama hala zekat toplamaya devam ediyorlar. Din istismarında bulunuyorlar. İhaleye girip bedeli mukabilinde yapıyormuş. Nitekim ihaleye girmişler. Yüksek fiyat verdikleri için, özellikle de yangına müdahaleye hazır halde yeterli sayıda uçakları bulunmadığı için ihaleyi Türk Hava Kurumu kazanamamış. Şimdi ciyaklaması Sözcü'ye düşüyor, Cumhuriyet'e düşüyor. Ama bu sefer karşılarında çetin ceviz bir bakan var. Maskelerini indiriyor. Onların tam da anladıkları dilden konuşuyor. yirmi bir uçak varmış. Hani nerede? altı uçak var, üçünün içine kuşlar yuva yapmış. Vizontele'de kaputu açınca baba motor yok diyor ya, aynen öyle. Hükümetimize yönelik siyasi bir saldırıyla karşı karşıyayız. Bakanın bu açıklamasından sonra siyasi saldırıyı düzenleyenler susar mı? Nerede? Ellerine tutuşturulan uçuş sertifikasıyla bir manşet daha atıyorlar. Bir tane uçuş sertifikası üzerinden yirmi bir uçak için sertifika varmış gibi algı oluşturuyorlar. Ben de bakan mı doğru söylüyor, muhalifler mi diye merak edip en doğru bilgiyi almayı umut ederek Türk Hava Kurumu'nun internet sitesine müracaat ediyorum. T H K'nın sitesine biraz zor olsa da giriyorum. Başlıklar var. Bir muhatap bulabilirim düşüncesiyle kurumsal bölümüne bakıyorum. otuz saniye bekledikten sonra lütuf kabilinden açılıyor. Yönetim kurulu başlığına tıklıyorum. üç kişinin biyografisi var. üç kişilik yönetim kurulu mu olur diye şaşırıyorum. Ama şu anlık tüzüğe bakmadan da bir değerlendirme yapmayı yanlış bulup ikinci başlığa geçiyorum. Merkez Denetleme Kurulu başlığına tıklıyorum. İsim falan bir şey yok. Merkez Disiplin Kurulu başlığına tıklıyorum. Orada da isim yok. Daha fazla meraklanıyorum. Olur ya, Türk Hava Kurumu'na özel olarak disiplin kurulu olmayan, Merkez Denetleme Kurulu üyeliği olmayan bir yapı öngörülmüştür. Veya önceden vardır, şimdi tüzükle kaldırılmıştır. Hemen resmi gazeteden Türk Hava Kurumu tüzüğünü açıyorum. Tüzüğe bakıyorum, on sekizinci madde Yönetim Kurulu'nun yapısını düzenliyor. Genel Yönetim Kurulu'nun yapısı, madde on sekiz, Genel Yönetim Kurulu. A. Büyük Genel Kurulca seçilmiş, Genel Başkan'la on bir asıl ve on bir yedek üyeden oluşur.
üç değil, on bir asıl, on bir de yedek üyesi olması gerekiyormuş. Merkez Denetleme Kurulu ile ilgili maddeye bakıyorum. Merkez Denetleme Kurulu yapısı. Madde yirmi iki A. Merkez Denetleme Kurulu üç asıl ve üç yedek üye olmak üzere Büyük Genel Kurulca seçilir deniliyor. Ya Disiplin Kurulu? O da yirmi dördüncü maddede A. Merkez Disiplin Kurulu beş asıl ve beş yedek üye olmak üzere Büyük Genel Kurulca seçilir şeklinde düzenleniyor. Yani sekiz yönetim kurulu üyesi ortada yok. üç Merkez Denetleme Kurulu üyesi ile beş de Disiplin Kurulu üyesi ortada yok. Hadi diyelim yönetimle ilgili bilgileri çok fazla kamuoyuna yansıtmak istemiyorlar. Böyle bir şey mümkün değil ama hadi bir anlığına öyle kabul edelim. T H K'nın resmi internet sitesinde yolsuzlukla mücadele başlıklı bölüm dikkatimi çekiyor. Tıklıyorum. Raporlar diyorlar. Büyük bir ümitle ona da tıklıyorum. İstenen kategorideki kayıtlar hazırlanmaktadır diyor. Olabilir, bir yenileme vardır diye ikinci başlıktaki suç duyurularını tıklıyorum. Orada da karşıma yine aynı cevap çıkıyor. İstenen kategorideki kayıtlar hazırlanmaktadır. Bir de diğer başlığı var. Tamam, bunda mutlaka bir şeyler vardır diye son bir ümitle ona tıklıyorum. Yine aynı cevapla karşılaşıyorsunuz. İşte böyle bir kurumun avukatlığı Sözcü Gazetesi tarafından, Cumhuriyet Gazetesi tarafından yapılıyor ve siyasi iktidara yönelik karalama operasyonunda bu kurumun ismi kullanılıyor. Bu kurum yangına müdahale etmeye kalksa yangını daha da büyütür. Aman uzak olsun, gölge etmesinler diyeceğimize, sırf siyasi iktidara çakmak için bir sitesini bile doğru düzgün dizayn edemeyen kurumun propagandası yapılıp cansiperhane çalışmalar yapan görevliler suçlanıyor, isimleri üzerinden şaibe oluşturulmaya çalışılıyor. Şaibenin kralı savundukları kurumun yapılarında. iki milyar liralık Laleli'deki binalarının kiracısı kim, ne zaman tahliye olacak, kaç lira kira ödüyor bilen yok. Eski yönetim başka bir şey, yeni yönetim bambaşka bir şey söylüyor. Dört yıldır tahliye davaları sürüyor, bir netice alamamışlar. Çıkmışlar, yangın söndürmek bizim işimiz, Orman Bakanlığı bize niye bu işi vermiyor diye efelenmeye kalkıyorlar. Affedersiniz beyler, bir kiracıyı sahibi olduğunuz iki milyarlık binadan dört senede tahliye edememişsiniz. Üç tane kıçı kırık adam sizden yüz liraya kiraladığı yeri üç yüz liraya kiraya vererek oturduğu yerden yüzde iki yüz kâr ediyor. Bunu bile önlemekten aciz iken siz hangi akılla, hangi cesaretle Orman Bakanlığı'na kara leke sürmeye çalışıyorsunuz? Gerçi onlar alacakları cevabı bildikleri için kendileri çıkmıyorlar. Figüranları sahneye sürüyorlar. Medyadaki uzantıları Laleli'deki trilyonluk beceriksizliği bir defa yazamazken, şimdi orman yangınları üzerinden o Türk Hava Kurumu'nu aklayıp paklamaya çalışıyorlar.